Kanalımıza hoş geldiniz. Son dönemde YouTube kanalında yayınladığı videolarla öne sürdüğü iddialarla gündem yaratan Sedat Peker, magazin dünyasında da bilinen bir isim. Bir dönem Sedat Peker ile fotoğraf çekilerek sosyal medya hesaplarından paylaşan ünlüler ise yaşanan son gelişmelerin ardından o kareleri tek tek silmeye başladılar. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. İşte Sedat Peker'le olan fotoğraflarını silen ünlüler.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow, moving with the motion, following the light that sets me free.